Bunda Mercedes, denizde yatım, sen benim türkümden anlayamazsın, anlayamazsın. Villan apartmanın sayısız katın, sen benim türkümden anlayamazsın. Villan apartmanın sayısız katın, sen benim türkümden anlayamazsın. Gece kondu çamuruna batmadım, sekiz nüfus bir odada yatmadım. Neydem yatmadım. Soğan kırıp kuru ekmek yutmadım. Sen benim türkümden anlayamazsın. Soğan kırıp kuru ekmek yutmadım. Sen benim türkümden anlayamazsın. Yeşil pasaportun tüm dünya yurdun, başkenten uzanır kuvvetli ardın, kuvvetli ardın. Ne kömür derdin var, ne kira derdin. Sen benim türkümden anlayamazsın. Ne kömür derdin var, ne kira derdin. Sen benim türkümden anlayamazsın.